Kalp gözünü açan salavat. Rivayetlerde geçtiğine göre bu büyük salavat, istiğfar ve zikir Resûlullah sallallahu aleyhi ve selleme Hızır aleyhisselâm aracılığıyla telkin edilmiştir. Bazı kaynaklarda bu salavatın Seyyid Ahmed b. İdris hazretlerine yine Hızır aleyhisselâm vesilesiyle ulaştığı nakledilir. Bu sebeple getirisi bol, kalp gözünü açan ve Muhammedî libas giydiren salavat olarak bilinir. Bismillahirrahmanirrahim. La ilahe illallah. Muhammedun Resulullahi fi külli lemhatin ve nefesin adede ma vesiyahu ilmullah. Bismillahirrahmanirrahim. La ilahe illallah. Muhammedun Resulullahi fi külli lemhatin ve nefesin adede ma vesiyahu ilmullah. Bismillahirrahmanirrahim. La ilahe illallah. Muhammedun Resulullahi fi külli lemhatin ve nefesin adede ma vesiyahu ilmullah. Allahümme inni es'elüke bi nuri veçillahil azimillezi mele erkane arşillahil azimi ve kâmet bihi avalimillahil azimi en tüsalliye ala seyyidina ve Mevlana Muhammedin zilkadril azim ve ala ali nebiyillahil azim bi kadri azameti zatillahil azim fi külli lemhatin ve nefesin adede ma fi ilmillahil azim. Salaten daimeten bi devamillahil azim. Tazimen li hakkıke ya Mevlana, ya Muhammedü, ya zel hulukil azimi ve sellim aleyhi ve ala alihi misle zalike vecma beyni ve beynehu kema cematte beyner ruhi ve nefsi zahiran ve batınen yekazaten ve menamen. Vec'alhu ya Rabbi ruhan li zati min cemiyil vücuhi fid dünya kablel ahireti ya azim. Estağfirullahel azimellezi la ilahe illa huvel hayyel kayyume gaffara zunubi zel celali vel ikram ve etubu ileyhi min cemiyil measi külliha mezzunubi vel asami ve min külli zembin eznebtuhu amden ve hataen zahiren ve batınen kavlen ve fiilen fi cemii harekati ve sekenati ve hatarati ve enfasi külliha daimen ebeden sermeden mine zembillezi alemü ve mine zembillezi la alemü adede ma ehata bihil ilmü ve ahsahül kitabü ve hattahül kalemü ve adede ma evcedetül kudratü ve hassasatül iradetü ve midade kelimatillahi kema yenbegi li celali veçhi Rabbina ve cemalihi ve kemalihi kema yuhibbu Rabbuna ve yerda. Meali: Allah'ın ilminin kapsadığı şeyler adedince ve her göz açıp kapama ve her nefes alışverişi adedince her an La ilahe illallah, Muhammedun Resulullah. Allah'ım, yüce arşı kuşatıp kaplayan namütenahi nurun yüzü suyu hürmetine, Allah'ın sonsuz kudretini açıkça ifade eden alametler hürmetine, kadri yüce Efendimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme ve aline, her an Allah'ın ilminin kapsadığı şeylerin adedince rahmet, hayır ve bereket ihsan eyle. Öyle bir rahmet, hayır ve bereket ki daimi ve ebedi olsun. Ey Efendimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem! Ey ahlakı yüce olan! Layık olduğun ve Allah katındaki yüksek derecen sayesinde sen bu övgüyü hak edensin. Allah'ım, işte bu sevgili kuluna ve aline bir misli daha selam eyle ve vücutla ruh arasını birleştirdiğin gibi benimle onun arasını cem et. Zahiren ve batınen, uyanık iken ve uyku halinde onu bana örnek eyle. Celal ve ikram sahibi, günahları affeden, hay ve kayyum ve ondan başka ilah bulunmayan azamet sahibi Allah'a istiğfar ediyor, günahlarımın affını ondan diliyorum. Her türlü küçük büyük, bilerek veya bilmeyerek işlediğim bütün günahlardan dolayı tevbe ediyorum. Gizliden ve açıktan, söz olarak veya bizzat işlediğim günahlardan, her türlü davranışımdan, aklıma gelen ve gelmeyen bütün hatalardan ebediyen pişman oldum. Allah'ın ilminin kapsadığı, kalemin yazdığı, Allah'ın kelimeleri adedince tevbe ediyorum. Rabbimin rızası doğrultusunda yaşamaya azmediyorum. Allah'ım yardımını esirgeme. Allah Celle Celaluhu bu salavatı ihlasla okuyan kullarına rahmet, bereket ve manevi ferahlık ihsan eylesin. Kalplerimizi nurlandırsın, yollarımızı hayra açsın. Amin.